Her yer tiyatro! Bize her yer tiyatro! Bize her yer tiyatro! Gel bakalım, gel bakalım, tiyatroya gel bakalım. Biletini al, saatinde gel, bizi mutlu et bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, tiyatroya gel bakalım. Bu kadar ses çıkıyor dostlar. Bu kadar. Yaşasın tiyatro! Yaşasın tiyatro! Yaşasın tiyatro! Yaşasın tiyatro!
Hadi gidelim yavaş yavaş.
Nereye, nereye?
Yavaş yavaş. Bizi de çek, bizi de. Şöyle bizi de çek.
Gel bakalım, gel bakalım. Bildirimizi okumak üzere Metin Coşkun'u alabilir miyiz? Bir alkış alalım arkadaşlar. Bu kadar da enerjimiz.
Bugün 27 Mart.
Efendim, ortaya gelebilir misiniz?
Bugün binlerce sahnede milyonlarca göz kendi hayatına tanıklık edecek. Dün olduğu, yarın olacağı gibi. Sahneden sesler yayılacak. Kulak verelim bu sese. Bu ses bir kabustan uyanan kadının, bir emekçinin öfkesinin, bir gencin ilk aşkının sesi olabilir. Bu ses bir hayalden bir dünya yaratanların sesidir. Bu ses hayatı düşlerle yoğurup sizi kendi avuçlarınıza bırakanların sesi. Bu ses tiyatronun sesidir. Bugün 27 Mart. Dünya tiyatrolarının kararlılığının en güçlü duyulduğu gün. Vardık, varız, var olacağız. Bugün 27 Mart. Bugün binlerce sahnede milyonlarca göz kendi hayatına tanıklık ediyor. Shakespeare'in kadim cümleleri, Vasıf Öngören'in sesi hala çelik gibi sağlam. Haldun Taner'i dinleyelim. Bertolt Brecht'i, Lorca'yı. Cesareti, hüznü, inancı, aşkı, inadı, öfkeyi, acıyı, direnişi, anlamayı, kahkahayı. Bugün 27 Mart. Emperyalist devletlerin barbarlığına karşı tiyatronun insanı savunmasının yeni yaşı. Kutlu olsun insanın kendini, düşlerini sanatla savunması.
Bugün 27 Mart. Tiyatro kapılarının polislerce dolaşıldığı, sansürün, yasakların A4 kağıtlarına resmi mühürlerle yazıldığı, umudun, barışın sesinin kısılmaya çalışıldığı bu zamanlarda yaşasın bir hayalden dünya yaratanların çılgınlığı. Kutlu olsun 27 Mart Dünya Tiyatro Günü. Kutlu olsun sahnelerimizin, cesaretin, inancın, inadın, kahkahanın bugünü.
Özgür sanat, özgür Türk.
Bandomuz yoruldu mu acaba? O zaman eğlenmeye devam edelim mi?
Bugün 27 Mart. Dünya tiyatrolarının kararlılığının en güçlü duyulduğu gün. Vardık, varız, var olacağız. Bugün 27 Mart. Bugün binlerce sahnede, milyonlarca göz kendi hayatına tanıklık ediyor. Shakespeare'in kadim, kadim cümleleri, Vasıf Öngören'in sesi hala çelik gibi sağlam. Haldun Taner'i dinleyelim. Bertolt Brecht'i, Lorca'yı, cesareti, hüznü, inancı, aşkı, inadı, öfkeyi, acıyı, direnişi, anlamayı ve kahkahayı.
Bugün 27 Mart. Emperyalist devletlerin barbarlığına karşı tiyatronun insanı savunmasının yeni yaşı. Kutlu olsun insanın kendini, düşlerini sanatla savunması. Bugün 27 Mart. Dünya tiyatro kapılarının polislerce dolaşıldığı, sansürünün, yasakların A4 kağıtlarına resmi mühürlerle yazıldığı, umudun, barışın sesinin kısılmaya çalışıldığı bu zamanlarda yaşasın bir hayalden bir dünya yaratanların çılgınlığı. Kutlu olsun 27 Mart Dünya Tiyatro Günü. Kutlu olsun sahnelerimizin, cesaretin, inancın, inadın ve kahkahanın bugünü. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Ve bugün bu güzel yağmur altında bizle birlikte olduğunuz için öncelikle Kadıköy Tiyatroları Platformu adına çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi bugün 27 Mart, dünyanın her yerinde tiyatronun günü. Biz de bugüne dair bir bildirimiz var. Bunu sizlerle paylaşmak istedik.
Aldığı bildiri. Onların peşindeyim. Klişe üretmeyenlerin, boş laf söylemeyenlerin, sahneyi bir ego gösterisine dönüştürmeyenlerin, sulu espriler ya da ucuz etkilerle izleyiciyi tavlamayanların, yaşamdan kaçmayanların, zamanımızı çalmayanların, baştakilere yaranmak için 40 takla atmayanların peşindeyim. Beni güldüren, ağlatan, şaşırtan, yadırgatan, düşündüren, ezberimi bozan, belki de bir an durup kendime döndüren tiyatro ustalarının peşindeyim. Neden sahnedeler? Ne yapıyorlar? Ne söylemek istiyorlar? Ve işte şimdi, şu an onlarla aramda nasıl bir iletişim kuruluyor? Nasıl bir enerji akıyor? Ne hissediyorum? Onları yakalayamazsam tiyatroda sıkıntıdan patlayabilirim. Uyuyup kalabilirim. Benim burada işim ne diye kendime kızabilirim. Her şeyin ucuz bir tüketime dönüştüğü bir ortamda hiç de kolay değil onları yakalamak. Tıpkı iyi bir roman okumanın, iyi bir film izlemenin de kolay olmadığı gibi. Diyelim ki bir izleyici ya da eleştirmenim. Sadece tiyatro tüketiminin tuzağına düşmemek de yeterli değil şüphesiz. Çünkü ben öyle bir ülkeden geliyorum ki tiyatronun insanca yaşayabileceğimiz barışçıl ve demokratik bir toplumu savunma gizli gücünün ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Acaba benim tiyatro ustalarım bana bu yolda ne söylüyorlar? Diyelim ki bir tiyatro yazarı, yönetmeni ya da oyuncuyum. Yaşamın akışındaki acıları, çatışmaları, haksızlıkları yüreğimde hissediyorum. Nefreti, şiddeti, yalanları, hile ve komploları görüyorum. Savaşın, sömürünün, sürgünün, adaletsizliğin, acının, yokluğunun yarattığı bir karmaşa içinde yitip gitmek üzereyim. Çaresizlik mi? Hayır. Ben tiyatrocuyum ve yaşamı bir yerinden yakalayabilirim. Anlamak için çaba harcayabilirim. Yaşamı okuyabilirim.
Ama bu benim ülkemde hiç de kolay değil. Çünkü yaşam çoğu zaman bütün acı, gülünç ve absürt yanlarıyla sanatı kat kat aşıyor. Buna